Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. GTA 5 online oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers TV'den Mete ve Atari Kafa'dan Sinan var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Abi.
Yalnız çok hızlı ve çok mu öfkeliyiz neyiz?
<laughs> Abi bugün tüplü ve öfkeli moduyla birlikte <laughs> olaya giriyoruz. Abi efsane araba serisi yaptık. Dom'un arabası ve seninki kimin arabasıydı abi?
Abi benimki de şeyin Brian O'Connor'ın aynen.
Sarı elemanın değil mi?
Paul Walker'ın arabası.
Evet. Gerçi benimki de aynısı değil mi? Aynen, Paul Walker.
Senin aynen seninki de. Bugün hem onu yad ediyoruz, anıyoruz abimizi hem de Dom Baba'nın arabasıyla.
Aynen. Aynen. <laughs> Lan ne yapıyorsun oğlum lan, daha yeni yaptırdım.
Oğlum ne yapıyorsun baba?
Adam
Taklaya
Ne yapıyorsun
mısın lan? Adam mısın?
geldin değil mi?
sen?
Dur dur dur.
<laughs>
Ben onu döveceğim. Dur dur dur.
Abi az öne gelin, az öne gelin.
Abi geliyorum.
Gel gel gel.
Allah cezanı vermesin ya.
Olsun ben.
Tamponu ne hale getirdin ya.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz halk kabullenemiyor. Yani Paul Walker'ın öldüğünü kabullenemiyoruz abi işte.
<laughs>
O derece seviliyor adam.
Aynen abi, kesinlikle.
Hadi bakalım.
<laughs> Abi senin Skyline harbiden çok şekil görünüyor Mete.
Ben hazırım. Abi senin de Supra fena gözüküyor. Sinan'ın da şeyi çok iyi abi.
Aynen.
Dominator'ı yani şeyin Dom'un aracı.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
Efsane yani.
Çok deli modlarla birlikte bu bölümde yardıracağız. Yerler işaretli beyler.
Abi ileriden bir dönüşümüz mü var?
Havaalanına kadar kapışacağız.
İleriden bir dönüşümüz var değil mi?
Aynen. Aynen abi, ileriden döneceğiz.
Tamam. Tamam.
Abi o zaman yarış başlasın mı?
Haydi. Şöyle biraz öne gelin.
Hadi başlasın.
Aynen, şöyle biraz gelin abi. 3, 2, 1, takla. Polisler geldi oğlum, yapıştırın.
Hop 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 hop.
<laughs> Abi.
Bak hareketler. Oha oğlum Selim abinin Supra'sı çok iyi ya.
Oo, niş. <laughs> Oğlum döneceğim buradan. Oo. Abi taklaya gireceksiniz.
Oo, dehşet dönüştü.
Abi. See you again. <laughs> Oğlum yalnız Supra yapıştırıyor ya.
Aa. Abi uçtu.
Wallhack var. Wallhack var. Bir saniye.
<laughs>
Speed'e kaçmış. Speed'e kaçmış.
Aynen abi. Yalnız arkadaşlar, bu arada görüyorsunuz interior yani kokpit olayı da farklı görünüyor.
Dehşet ya.
O benim aracım da hiç fena gözüküyor ha.
Süper değil mi ya? Aynen abi. Hop, şuradan içeri gireceğim. Oğlum çok deli yardırıyoruz. Çok deli yardırıyoruz beyler. Bakalım bu yarışı kim kazanacak?
Oo Selim de fena yol seçti ha.
Abi aynen.
Ne yapıyor lan o? Aynen.
<laughs>
Adam çılgın. Adam hakikaten hızlı ve öfkeli lan.
Aa bak bak bak, farklı ruta girdi ha o.
Aynen. O ne oluyor lan? Oğlum cık, ya gözünüz.
Ha, yine önümüze çıkacak.
Oh.
<laughs>
Dur bakayım.
Hop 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 hop. Sinan hayır.
Lan!
Sinan beni geçiyor.
Oo.
<laughs>
Drift'i yaparım hacı, geçerim seni.
Abi Dominator'la nasıl geçiyor lan adam seni?
Allah geçti de yakalayacağım ben şimdi onu.
Olay drift meselesi arkadaş.
Abi Allah cezanı vermesin.
Oo araba çıktı önüme. La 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 la.
Yapıştır. Evet arkadaşlar.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Supra ile indireceğiz. Yalnız çok güzel ya.
Çok çok güzel abi. Çok güzel. Modu
Ha,
Dehşet.
yaptığın ellerine sağlık yani.
aynen kesinlikle abi. Araç deli kaçıyor arkadaşlar. Yalnız çok deli makasa girerim.
Sürüyorum.
Çok deli makasa girerim, sıkıntı yok.
Evet.
Abi son gaz geliyorum.
Sinan yet.
Ben niye
Sinan yettim Sinan.
<laughs>
Oha yetişiyor adam harbiden.
Oğlum ikinizi de alaşağı edeceğim ya Supra'yla.
Nitro'yu köseceğim bak.
Dur dur göreceğiz şunu dur.
Hazır bekliyorum bak bak. Zamanında geldiğin, zamanı geldiğinde köseceğim. Sesi duyacaksınız bak.
Vay kardeşim benim.
Adam
<laughs> Adam nitroyu çaktı ya.
o kadar NFS oynamış ki adam.
Abi Anadolu çocuğunun Anadolu çocuğunun nitrosu böyle olur.
Aynen abi. Shine Nitro Edition. <laughs>
Aa, lan spin attım.
Hop abi. Yalnız arkadaşlar çok deli makasa girmiyor muyuz? Süper. Hadi bakalım
Bas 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 bas.
Selim abi dehşet gidiyor senin araç ya.
yapıştır. Abi insan gibi gitmiyor ya.
Yetişemiyorum.
Ya öyle
Selim abi
Yetişemiyorum.
diyeyim.
hakikaten o Supra zaten efsane bir Supra.
Değil mi?
Wallhack var ya, olmaz böyle.
Vallahi Supra'ya olan hayranlığımı bambaşka bir boyuta taşıdı.
Aynen. Hop bu ne oğlum? Bu araç ne? Aa! Oğlum gerçek Dom'un arabasını buldum.
Aa,
Sinan gel abi gel gel.
Hani hani.
Of be şu araca bakar mısın?
nerede nerede? Dur geliyorum ben de.
Dur geldim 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 geldim.
Gel abi gel gel gel. Şşt, ablacığım nereye kaçıyorsun?
Abi önünü kesin Sinan orada indirelim.
Alırım ben onu. Dur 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 dur.
<laughs> Sinan kes abi onun da. Kes abi.
Aa, bunun egzoz şeyi yok ama.
<laughs>
O süper yalnız ya.
Abi süper süper binsene bir ona.
Kim hangisi?
Oo.
Abi fıstık yeşili bir araç bu.
Bas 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 bas.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Oo, EXO.
Aynen Efso gidiyor.
Dominator gibi.
Beyler biz hiç havaalanına girmeyelim. Bu caddeden direkt şehre kadar kapışalım mı?
Olur bas abi.
Yapıştır abi.
Abi ver gazı
İşaretlemeye gerek yok.
Sen zaten birinci gideceğin için yetişemiyoruz.
aynen.
Bari yolu göster.
Abi şunun rengine bak lan.
Süper değil mi ya? Beyler gelin şöyle bir şekil yapalım ya.
Aynen aynen yan yana durun. Çok basma.
Aynen. Hadi bakalım beyler.
Az gazdan kesin.
<laughs> Evet arkadaşlar hızlı ve öfkeli iade ediyoruz.
Üçümüzün arabası da çok pis şekil şu anda.
Aynen.
<laughs> Adam önüme kırıyor ya.
Abi çok iyi be. Çok iyi.
Makas atıyorum. Abi Nissan var altında, makas atmazsam olmaz.
<laughs>
Ya ayıp olur araba ayıp.
Nasıl görünüyor? Şuna baksana.
Yalnız çok iyi be. Oho. <laughs> Abi bu mod harbiden süper olmuş ya.
Aa dehşet ya.
Kesinlikle. Arkadaşlar beğenilerinizle birlikte Hızlı ve Öfkeli'deki daha farklı, hem daha farklı araçlar hem de daha farklı modları, oyun
Aynen.
Tokyo Drift yaparız ya diğerine, ne olacak?
modlarında sizlere aynen Tokyo Drift yapalım bir de.
<laughs> Olur.
Aynen.
Harbi drift yapa yapa yarışırız falan.
Nissan'ları falan 350Z'leri falan çekelim yani.
Aynen kesinlikle arkadaşlar bir şekil yaparız yani.
Kesinlikle. Abi drift yaparız sürekli.
Evet.
Arkadaşlar üçümüzün de videosunu izler. En iyi drift yapanı belirlerler mesela.
Aynen. Mesela o tarz bir şey yapabiliriz arkadaşlar.
Aynen.
Gayet de güzel olur. Beyler polislere sıkayım mı? Hop.
Abi şöyle bir polis
Sık abi.
İki tane sıktım.
takalım peşimize ya.
Aynen aynen. Abi takın peşinize polislere.
Aha sıktım. Sıktım sıktım sıktım. Kafaya salın. 3
Heist var,
Tamam.
yıldızmış.
heist var.
Tamam okey abi.
Çok çok döverim. Bas bas.
Yapıştırın.
3 yıldızım bas.
<laughs> Abi asfalt ağlıyor be.
Bas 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 bas.
Oo, şu renge bak ya.
Şuna bakar mısın ya?
Oo.
Abi çok deli gidiyoruz ya. Çok deli. Hop taklaya gireceğim. Taklaya gireceğim oğlum.
Oo, nasıl bir çarpıştı. <laughs>
<laughs>
Selim abi senin renkle benim renk dehşet oldu.
O yolu kapatmışlar. Dikkat edin ha. Yolu
Aynen.
Gördün.
kapatmışlar.
Aynen aynen. Abi dehşet ya. Tam hızlı ve öfkeli oldu yalnız ha.
Aynen.
Supralarla.
O iki polis daha var. İki polis daha var.
Aynen. At taklaya geleceksin.
Selim abi taktiği geldi.
La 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 la.
Abi yok yok, peşinizdeyim. Yardırın beyler.
Toparla toparla.
Hadi bakalım.
Sinan beni orada vurdu, iyi toparladı ha.
Kaçıyoruz. <laughs>
Tabii abi birbirimizi koruyacağız.
Aynen abi kesinlikle. Ver gazı.
Hop.
Ver gazı.
Hop.
Abi.
Tünele düştüm ben. Tünele düştüm.
Oha. Abi.
Aşağıdan geleceğim.
Tamam aşağıdan gel abi.
Yapıştır.
Sinan ver gazı abi, yapıştır.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bas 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 bas.
Yalnız Supra deli gidiyor ya.
O daha hızlı ya. Baksana nasıl şey alıyor. Hız alıyor.
Aynen. Hop taklaya geleceksin.
Burada biraz üstüme çektim polisleri. Kaç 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 kaç.
Tamam abi yapıştır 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 yapıştır.
Tamam, çarptın mı sen geri kaldın.
Oğlum kaç.
Ben bir tünele düştüm abi de geliyorum. Uf abi fena polis var burada.
Tamam kardeşim. <laughs> Kesinlikle ya.
Yettim.
Hop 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 hop. Şöyle kaçacağım. Sinan kaç abi.
Geliyorum lan.
Hop ters şerite giriyorum abi. Çok şekil olaya gireceğim abi. Çok deli yanlarım. Takliye geldim.
Makas geliyor makas.
<laughs> Of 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 of.
Oha.
Abi kaputu bıraktım. <laughs>
Gerek yoktu zaten boş ver.
Mete geliyor musun kardeşim?
Aynen abi. Fazla keserler. Geliyorum arkanızdayım arın görmek istiyorum.
Mete yardırıyor ya.
Oo, yalnız kaputun içi de çok güzel görünüyor ya.
Abi, abi polisler üç üstüme üstüme uçuyor ya. Bu ne ya?
Kim bu? Sinan. Sinan gel abi gel.
Benim.
Taktım peşime.
Bas bas bas.
Gel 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 gel.
Abi hiç olaya girmeyin. Hiç olaya girmeyin.
Yardırıyorum ben.
Abi yapıştırın. Dur bakayım, dur dur.
İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
Dehşet gidiyor ya.
Hop. Yapıştır abi. Bas bas bas.
Abi aynen.
Bas
Abi geliyorum.
bas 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 bas.
Oo, abi lan takla gireceğim dur.
Ha?
Yapıştır.
Geldiniz mi? Ne yaptınız?
Abi geliyorum.
Yetişiyorum ben.
Evet şu an peşimde polisler var. Abi tam film modunu aldım şu an.
Vallahi ben de
Çok deli gidiyorum ya.
bu klavyeden şeye nasıl geçiyoruz?
Oha.
Film kamerasına.
Ve ha kamera değiştiriyorsun.
E mi?
Film değil de normal kamera o.
Abi V modu değil mi? Şey V'de kamera değiştiriyorsun.
Yok abi hani şeyden de yapabiliyorduk ya kamerayı üstten falan gösteriyordu.
Normal kamera. Bilmiyorum hatırlayamam.
Ha ha film modu işte.
O ne, V mi sizde?
Yok ben gamepad'den oynuyorum. Hop.
Ha ya ben işte gamepad.
Lastikler patladı mı?
Abi lastikler patladı. Oha. Abi lastikler gitti benim.
Abi abi arabaların haline gel.
Oo.
<laughs> Aynen. Yalnız yine de gidiyor ya benim araç.
Abi sıka sıka gidin ha. Sıka sıka gidin.
Tamam. Tamam kardeşim yapıştır. Oo. Oğlum görmüyor musun beni? Taklaya geldim.
Uçtu uçtu. <laughs>
Abi geliyorum ben. Tamam geliyorum.
Ben gamepad'le oynamıyorum ya bak çok
Çıkabilecek misin oradan?
Çıkarım herhalde ya.
zorlanıyorum ya. Yapıştırın.
Oha. Oha. Ya Allah cezanı vermesin oğlum. Abi kaçıyorum ben. Yukarı doğru çıkacağım.
Vurdum vurdum iki polis daha vurdum. Gelin abi gel gel gel.
Alayım mı seni?
Tamam. Dur bakayım abi peşimde helikopterler var.
Dur geliyorum.
Oğlum çok deli bir olaya giriyoruz hadi.
Geliyorum geliyorum helikopteri.
Alabilir misin?
Tamam.
Sıkıyorum helikoptere.
Hop.
Helikoptere sıkıyorum. Koş koş. Bas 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 bas.
Abi sık. Sık sen, ben çıkacağım abi buradan. Çıkacağım bir şekilde. Lan oğlum çabuk.
Beyler bunlarla askeriye girelim ya. <laughs>
Askeriye girer miyiz diyorsunuz?
Aa, iyi fikir.
Aynen.
İyi fikir.
Abi yapıştırın girelim. İlerisi askeriye zaten herhalde.
Bas.
Aynen. Abi ben şu an sahildeyim. Sahildeyim, kaçıyorum beyler.
Sahilden yapıştır.
Aynen. Hop. Lan vurma sakın.
Dur bakalım Selim abiyi görebilecek miyiz? Aa görüyorum aşağıda.
Aşağıda görüyorum da.
Aşağıda görüyorum bak gidiyor.
Abi ben aşağıdan geliyorum yalnız.
Abi dehşet görünüyor
<laughs> Tam
Oha abi resmen
ya burada.
film oldu ya.
film gibi oldu lan.
Aynen. Hop lan çabuk çabuk girme lan. Suya girme.
Orada buruna denk geleceksin yalnız.
Abi son anda çıkıyorum aynen. Şimdi nereye denk geleceğim abi? Çok.
Kadının biri bir çığlık attı. <laughs> Ha.
<laughs> Abi çabuk. Oğlum çık. Araç taklaya geldi benim. Dur.
Hah buldum ya.
Gelip alalım mı?
Sinema modunu buldum. Güzel. Hah.
Abi beni alabilecek misiniz buradan?
Abi ben alırım.
Ben alırım.
Nasıl alacaksınız? Ben arabayı bırakayım burada.
Bırak bırak abi bırak.
Dur.
Abi bırakıp kaçıyorum.
Geliyorum.
Hadi. Tamam beyler beni kurtarın buradan.
Bırak gel.
Hadi bakalım.
Geliyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
<laughs> Yalnız arkadaşlar film gibi oldu ya.
Sinan bas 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 abi bas. Sinan ben şeylere sıkıyorum abi, çıkar Selim abi. Helikopterlere falan sıkıyorum ben.
Aynen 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 aynen. Abi çabuk. Çabuk.
Beni gördün mü? Bak yanındayım.
Çabuk. Neredesin abi? Lan oğlum çabuk kaç. Abi taklaya geleceğim. Oğlum bir dakika dur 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 dur.
Dalar mısınız?
Oo.
Ah, ah hayır.
Beyler taklaya geldim.
Benim araba da taklaya geldi. Sana tam gelemeden.
Vay. İniyorum. Araca bineceğim. Devam et abi.
Abi yapıştırın yapıştırın. Uf burası çok fena bir hale geldi.
Aynen çıkıyoruz abi hadi. Abi bitirdim işini.
Tamam tamam devam. Buradan çıkacak yer yok abi. Devam ediyorum.
Tamam. Devam et abi. Of be. <laughs> Araç bayağı bir yamuldu. Mete neredesin kardeşim?
Abi yoldayım yoldayım üstteyim. Senin öldüğün yerin üstündeyim.
Tamam. Tamam abi.
Buradan çıkarız.
Ver gazı ver gazı. Aynen çık abi oradan.
Nereden? Aynen.
Sinan sen neredesin abi?
Aynen ileriden çıkabilirsin.
Aşağıdan yukarı çıkıyoruz şu anda.
Abi ben şey atayım bunlara ya. Tear gas.
Tear gas.
Aynen.
<laughs> Dene.
Dur bakayım, <laughs> gönderdim gitti. Oo abi ver gazı.
Abi yola çıktınız mı? Yola çıkıyor gibi misiniz?
Abi yola çıkmaya çalışıyoruz ama sen bizi alsana. Bir dakika abi dur burada.
Geldim geldim.
Dur burada. Dur
Helikopter.
Geldim.
burada abi. Dur burada.
Uf çok fena makas attım hocam. Geldim geldim.
Mete yola çıkacağız abi, bizi al.
Tamam hadi.
Koş.
Fena sıkıyorlar.
Tamam dur. Dön orada. Dön orada. Geliyorum ben de. Oo öleceğiz. Buradan çıkamayız.
Abi bu iki kapılı yalnız. İki kapılı yalnız. İki kapılı.
<laughs> Ciddi misin?
Abi hadi biriniz binin hadi.
Oğlum hadi geliyorum. Geliyorum Mete.
Sinan'ımı bırakma.
Sinan kaç. Sinan kaç.
Kaçıyorum.
Oğlum geliyorum. Hadi. Hadi oğlum. Abi bankayı soyduk kaçıyoruz hadi.
Hadi
<laughs>
Ben dönüyorum oradan.
hadi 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 hadi.
Abi tamam ben de şöyle ileri doğru gidiyorum.
Selim abi sağa gel. Selim abi sağa koş sağa koş.
Abi tamam koşacağım.
Gel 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 gel. Beni görmüş olman lazım.
Şuradan şuradan çıkmıyor abi çıkmıyor. Bir dakika dur.
Sağa doğru koş.
Tamam.
Abi çık. Tamam. Geliyorum.
Abi geldim geldim. Selim abi geldim.
Abi kurtar beni.
Arkandayım arkandayım arkandayım.
Tamam, okey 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 okey.
Orada.
Lan çabuk çabuk.
Ay.
Çabuk. Abi kaç işte bu be.
İşte bu be.
Abi kurtarma başarılı.
Abi bir dakika Sinan.
Bas devam.
Sinan. Sinan arabası var mı?
Adam.
Ha tamam.
Abi Sinan neredesin?
Buradayım. <laughs> Sinan
<laughs>
Okey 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 bas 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 bas.
burada ya.
Abi yapıştır.
Abi ne diyorsun, arabam nasıl?
Abi süper ya ama var ya.
<laughs>
Mission successful yaptın ya.
Vallahi abi hadi gidiyoruz ya, bırakır mıyız?
Kurtardın ya, helal olsun ya.
Sinan gel abi.
Vay kardeşim. <laughs>
Hadi devam.
Yapıştır, Sinan bagajı bıraktı abi yerde.
Teker meker ne varsa bırakıyorum ben. Aha, jantlar gitti.
Abi araç görebilirsek aslında dalabiliriz ha.
Abi gözünü dört aç.
Oo solda var, solda var. Dur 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 dur. Geri gel abi, geri gel. Sinan'ın arabasının siyahı var. Geri dön.
Oo.
Aynen geri dön abi.
Ben onu alırım abi.
Abi geri dön. Dur abi burada. Tamam ben o aracı alacağım.
Oo şurada var.
Aracı alacağım.
Ona mı gidiyorsun? Ha tamam.
Aynen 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 aynen.
Tamam ben bir Sinan'ı yakaladım.
Abi yalnız Dom'un aracı var ya, süper ya. Lan çabuk.
Bas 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 bas.
Çabuk çabuk çabuk.
Selim abi koruyorum. Al al onu al onu al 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 koruyorum.
Tamam tamam çabuk lan.
Al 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 al.
Ya deli etme beni ya hadi.
Aldın aldın aldın.
Abi kaçıyorum hadi. Çok deli ya, süper.
Bas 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 bas.
Devam, askeriyeye giriyoruz hadi.
Aynen aynen hadi.
Askeriye hadi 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 hadi.
Of be.
Ah!
Ulan taklaya geldim ya.
Lan ne zaman askeriye desek adam.
<laughs> Ne zaman askeriye desek ölüyorum ya.
<laughs>
Dur dur aracı alayım ben abi. Araç buradadır, tekrar alacağım.
Abi dur benim geldim arabaya. Hop.
Tamam. Tamam abi. Hop yapıştır.
Aldın mı?
Abi aracı alacağım. Hemen şeyde. Hemen binip gideceğiz abi. Yapıştır. Tamam. Abi zıplayın gidiyoruz hadi.
Abi yürü yürü bas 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 dümdüz bas.
Of be sese bak ya. Oğlum yalnız çok iyiymiş lan bu.
Bende jant mant teker hiçbir şey kalmadı hocam.
Ciddi misin? <laughs> Oğlum geliyorum. Oha kazaya bak. Kazaya bak.
Fena fena arkada aynen. Abi o kazanın ana kahramanıyım yani gel.
<laughs> Oğlum arkayı birbirine kattım lan Mete. Oğlum süper ya.
Gel gel çok yaklaştık şey. Sinan nerede? Ha önde. Sinan önde.
Askeriyeye girmek üzereyim ben.
Askeriyeye girmek üzere Sinan.
Abi askeriye direkt alalım beyler.
Aynen.
Lan ben bu arabayla girebilir miyim acaba? Dur.
Hadi bakalım.
Girer girer, o hızlı.
Hızlı abi aynen girebilir.
Sağdan yardır.
Abi o ilk bildiğiniz gibi değil bu araba.
Oha.
Bu şu an ezilmiş Pepsi kutusu gibi.
Ciddi. <laughs>
Vallahi gidiyorum ben. Aa arka tekerler gitti. Arka tekerler de gitti.
Abi yapıştır. Oha. Oğlum patladım ben.
Abi Selim abi al beni. Selim abi yoldan al beni.
Neredesin abi? Gördüm seni.
Sağ sol. Sağda iki.
Gördüm seni, içeri giriyorum. İçeri giriyorum Mete. Mete içeri giriyorum oğlum.
Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim.
Oo.
Abi ölme.
<laughs> Uçan taklacı.
<laughs>
Ölmeyeceğim lan.
Of be, çok deli olaya girdik yalnız var ya.
Bir screenshot almışım var ya sen orada uçarken.
<laughs> Ciddi misin?
Evet.
Abi Mete alacağım seni. Jetle alacağım kardeşim.
Abi beni jetle gel al ne olur.
Aynen geliyorum abi, geliyorum.
Dayanıyorum hadi. Çıkar jet, bekliyorum ben, dayanıyorum.
Tamam kardeşim. Aynen jeti alıp geliyorum kardeşim. Hadi bakalım.
Ben dayanıyorum abi, ha gayret hadi.
Abi hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Hadi lan. Arabam patlamadan hadi.
Lan oğlum o jeti çalarsam var ya süper olacak. Hadi koş oğlum, koş oğlum.
Abi yapmalısın bak.
Abi yapacağım, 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 yapacağım. Çabuk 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 hadi oğlum.
En alakasız anlarda çaldın o jeti hep bak.
Aynen.
Tam zamanı şimdi hadi.
<laughs> Tamam kardeşim geliyorum.
Sıkıyorlar mı? Sıkmıyorlar değil mi?
Geliyorum abi. Yok sıkmıyorlar. Çok iyi.
Hadi abi.
Yardır abi yardır.
Abi yardırıyorum. Jeti alıyorum Mete.
Tamam abi, askerinin arkasındayım.
Yardır uç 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 uç. Gördüm seni.
Tamam.
Evet.
Tamam okey.
Uuu, tanka kafa atıyorum ben şu an bir saniye.
Mete geliyorum. Mete çaldım kardeşim, dayan.
Aha abi hadi. Hadi.
Oğlum tam hızlı öfkeli filmi gibi oldu lan bu. Abi geliyorum.
Hadi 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 hadi.
Neredesin acaba? Hemen göreyim bir seni. Hop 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 hop. Bir dakika.
Abi askerinin arka tarafına doğru gidiyorum ben, yoldayım.
Mete yolda mısın? Yoldasın değil mi sen? Bir bakayım mı?
Ben şu tankı çalmaya çalışıyorum.
Abi görebilsem seni var ya çok iyi olacak ya.
Jet'i ben bir görsem yerini söyleyeceğim. Anam aşağı düşüyorum.
Ölme sakın.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Dayanacağım, ölmeyeceğim.
Tamam geliyorum Mete. Oğlum neredesin? Hangi arka tarafa doğru gidiyorsun?
Abi şu an
Ha gördüm seni, tamam.
gördün mü?
Gördüm Mete. Oraya ineceğim Meteciğim.
Abi arabam gitmiyor artık.
Mete oraya ineceğim. Mete seni kurtaracağım kardeşim.
Abi buraya bir ateş et, bir şey yap ne olur.
Tamam tamam dur, kurtaracağım seni.
Ben ölmeye göze alıyorum abi, ateş et.
Dur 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 dur.
Abi ölüyorum.
Mete.
Ölüyorum abi.
Ölme sakın.
Öldüm.
Aha. Oğlum lan buraya. Ah tamam.
Lan jet tek kişilik zaten jet.
<laughs> Lan doğruya ben seni nasıl alacağım bunda? Lan uçaklara kafam gitti ya. Abi sana hava desteği sunacağım o zaman, gel.
Lan jet tek kişilik.
Lan oğlum doğruya ya.
Neredesin abi?
Abi şu an tam tepende uçuyorum.
Tam tepemde misin?
Aynen. Abi aşağıyı temizliyorum şu an.
Aa gördüm. Helal helal helal.
Temizliyorum Mete, temizliyorum. Oğlum siz Mete'ye şekil yaptınız.
Of.
Ben de sizi indireceğim. İndireceğim oğlum.
Yalnız çok fenaydı be.
<laughs> Ulan harbiden var ya o kadar keyif aldım ki şu an bu oyunu oynarken.
Hakikaten ha. Bak bir kar topunda bu kadar keyif almıştım.
Ulan
Aynen.
Bir de bunda bu kadar keyif aldım ya.
<laughs> Süperdi be. Evet taklitçiler, modlar gerçekten çok keyifli ya.
Kesinlikle. Oh!
Ne oldu abi? <laughs>
Abi bir araba çarptı bana, böyle bir şey yok.
Ciddi misin?
Dönme dolap böyle dönemez yani bak.
<laughs> Abi geliyorum yanınıza.
mermi bitmiş lan.
Selim dede acaba alttaki tünelden geçebilir mi? Ne diyorsunuz? Of!
<laughs>
Geçmesin.
Hangi şu tünelden mi?
Ha, geçebilir misin?
Bir deneyeceğim abi şimdi.
Dur bir dakika.
Taklaya gireceksin.
Yalnız bir göreyim dur.
Taklaya gireceksin. Taklaya... Oha! <laughs> Polisle kafa kafaya girdim abi.
Oo. Abi bence burada bitirelim.
Aynen. Aynen abi. Gayet güzel oldu arkadaşlar.
Bu operasyon yeter.
Hızlı ve öfkeli filmi gibi oldu.
Sinan sen neredesin?
Çok oha!
Sinan nerede abi?
Ya Allah cezanı vermesin.
Ha, Sinan tamam.
Adam nasıl öldürdü beni ya.
Sinan operasyon üzerindeymiş tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu tarz modların gelmesi için videoyu beğenebilirsiniz. Ne kadar çok beğeni gelirse biz o kadar hızlı bir şekilde modlu videolar çekeceğiz. Çünkü mod yüklemek ayrı bir sıkıntı GTA'ya. Ancak dediğimiz gibi beğenirseniz arkadaşlar biz bu sıkıntıyı göze alacağız ve bu tarz keyifli olaylara imza atmaya çalışacağız.
Kesin.
Bu arada hem Easter Gamers TV'nin hem de Atari Kafa'nın kanallarını sağ üstteki kartta bulabilirsiniz. İkisinin de süper kanalı var arkadaşlar. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum.
Eyvallah abi, çok teşekkürler. Aynı şekilde ben de sağ üstte hem Selim abinin hem de Sinan'ın kanallarının kartlarını bırakacağım. Gerçekten çok çok güzel kanalları var. Kesinlikle takip etmeyi ihmal etmeyin. Modlar da şahaneydi. Gerçekten aşırı eğlendim valla.
Aynen.
Yeni modlarda görüşmek üzere.
Aynen. Aynen. Kesinlikle arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.